Çok dürüst olacağım. Ee, asıl üzüntüm bu zaten benim. <laughs> Hani böyle taraftarların bu kadar takımı sevmesi, bize sahip çıkması beni daha da çok hırslandırıyor aynı zamanda. Evet, çok üzülüyorum. Ya az önce de e, ilk sözlerime başlarken bunu söyledim. Bu kadar iyi oyunun karşısında bu şehir, bu taraftar, bu takım e, puanlar kazanmalıydı. Ama futbol böyle işte, e, yani bazen hak etseniz de çok iyi oynasanız da mücadele de etseniz karşılığı olmuyor. Güzelliği burada ama bu e, böyle devam etmeyecek. Yüzde yüz eminim çünkü mutlaka Allah çalışanın hakkını veriyor. Bu oyuncular bu kadar büyük, büyük mücadele gösteriyor. Bu taraftar bu kadar takımını sahipleniyor. Elbet e, maçları kazanacağız. E, taraftarların bu şekilde bize destek vermesi e, bizim sorumluluğumuzu daha da arttırıyor. Daha fazla çalışma e, isteği geliyor oyuncularıma da bana da. İşte biz de onları mahcup etmemek için, e, bu taraftarları mutlu etmek için elimizden ne geliyorsa e, daha da fazlasını yapmaya çalışacağız.
Sadece taraftar değil, şehir, kent, basın, herkes aynı şey.
Şehir, her şey olur. Hepimiz. Zaten az önce Mithat abiyle bir dakika tanıyorsunuz hepiniz, onu konuştuk. Bu kadar herkesin birlikte olduğu çok az an yaşadım ben. Ee, büyük takımlarda dahil buna. O yüzden çok mutluyum, gururluyum. Ee, dediğim gibi hep beraber inşallah böyle insanların gurur duyacağı e, bir takım yaratacağız inşallah. Dediğim gibi dürüstçe cevap vermek istiyorum. Transfer kolay olmuyor. Oyuncuları gerçekten e, istediği şartlarda buraya getirmek çok basit değil. Dediğim gibi e, geçen sene harcama limiti diye bir şey yokmuş bildiğim kadarıyla. Evet. E, biraz transferler e, ona göre yapılmış da olabilir. Yani daha rahattı belki de ama ikinci ligde, ama bu sene Süper Lig'de belli harcama limitiniz var. Onlardan e, çıkamıyorsunuz. E, istediğiniz oyuncuları buraya getirmek çok kolay olmuyor. E, bazen bir transfer iki ay sürüyor istediğiniz bir oyuncuysa. E, gönül ister ki hepsini tabii ki e, zamanında gelsin, biz de çıkarmaya çalışalım. Olmadı. Bu sadece bizim için e, geçerli bir durum değil. Türkiye'de bütün takımlar bu zorluğu yaşıyor maalesef. Fenerbahçe'yle ilgili evet tabii ki e, bütün maçlara e, sahada hazırlanıyorsunuz. Fiziksel olarak hazır hale geliyorsunuz ama mental olarak da e, ayrı bir hazırlık yapmamız lazım. Biz de oyuncularımızla hem sahanın içinde hem sahanın dışında hem bireysel olarak hem grup olarak e, arada mental çalışmalar tabii ki yapıyoruz. E, dediğim gibi her şey sadece bu maçları kazanmak için e, ne gerekiyorsa ekibimle beraber e, bütün şartları, bütün e, ne kullanılacaksa onu kullanıyoruz ve maça öyle hazırlanmaya çalışıyoruz. E, Fenerbahçe'yle oynuyoruz. E, deplasmanda oynayacağız. Bu bizim için çok çok önemli bir maç, büyük bir maç. Dolayısıyla motivasyonun e, düşmesi ya da en üstte olması diye bir şey yok. En üstün en üstünde, e, hiçbir sebebe bağlı kalmaksızın. E, onlar neden böyle bir şey düşündüğünü tabii biz bilemeyiz. Onların yerine burada Yorum yapmak benim için doğru olmaz. Ee, ama en azından bizim e, maçımızı zamanında oynamamız bizim adımıza önemli ve doğru diyebilirim. Ee, ama onlarla ilgili neden böyle bir şey düşündüler diye bir cevap vermem doğru olmaz. Günden beri söylediğim tek bir şey var. Ee, Kocaelispor herkesi yenebilecek bir takım, bir camia. Bu futbol böyle bir şey zaten. Ee, gideceğiz oraya. Maçı kazanmak için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Cesaretli oynayacağız. Ee, tabii az önce sizin de söylediğiniz gibi Fenerbahçe çok önemli oyunculardan kurulu büyük bir camia. E, Fenerbahçe'nin kendi stadında orada onları mağlup etmek çok kolay değil. Yanılmıyorsam tarihimizde bir ilk olacak eğer kazanırsak. E, bu belki de oyuncularımı ve beni ayrıca da motive edebilir. Dediğim gibi biz oraya e, mücadele edeceğiz. Elimizden ne geliyorsa daha da fazlasını yapıp oradan e, puan ya da puanlar alacağız inşallah. Tam doğru bir şekilde ben size anlatayım. E, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizi yine burada görmek bizim için e, güzel oluyor. E, takımım şu anda her şeyle yüzde elli diyebilirim. Çünkü dediğim gibi gelecekler gidecekler olacak. Evet, çok zor bir ligdeyiz. Uzun yıllardan sonra bir Süper Lig'deyiz. E, Allah'a şükürler olsun ki ilk maçta evet biz bu ligde varız ve güçlü bir şekilde geliyoruzu bence e, oyuncularımız ve camiamız hissettirdi. Bu beni çok mutlu ediyor. E, üzüldüğüm tek şey e, bu kadar önemli bir e, iki maçtan sonra benim için bu kadar mücadele seviyesi üst düzey iki maçtan sonra e, puan ya da puanlar almak isterdim. En azından bu şehir, bu taraftar, sizler bunu fazlasıyla hak ettiniz. E, beni en çok üzen şey bu şu anda. Ama onun e, Allah'ın izniyle üstesinden geleceğiz. Çünkü takıma çok inanıyorum, size çok güveniyorum. Bu sevginin karşılığını mutlaka vereceğiz. Bir gün nasip olacak inşallah. E, evet, harcama limitlerimiz var, sıkıntılarımız var, mevkisel eksikliklerimiz var. E, bunu sizinle paylaştım. E, bunların hepsinin e, bir araya gelmesi, bundan sonra e, saha çalışmaları çok kolay olmuyor. İkisi bir arada yapamıyoruz maalesef şu anda. E, yeni oyuncularımızı bekliyoruz. Gelecekler, gidecekler olacak dedim size. Bunların hepsi gerçekleştikten sonra bence tam e, yüzde yüz hazır hale geleceğiz. Ama bu transfer bir süreç. Yeni takım yaratma çok zor bir iş. E, ben bütün kariyerimde hep bunlara denk geldim. E, belki de ben öyle seçiyorum bilmiyorum ama e, en sevdiğim iş de bu. E, kendime en çok güvendiğim alan da bu. E, istediğim takımı mutlaka e, kuracağım Allah'ın izniyle, inanıyorum. E, çok az bir zamanımız kaldı ama şu andaki durum bile e, beni ayrıca çok mutlu ediyor. E, hep beraber bunun üstesinden kalkacağız, inanıyorum. Onun dışında e, Ahmet'le ilgili soru sordunuz. E, o yönetimsel bir karar. Çünkü ben konuştum. E, tabii ben bütün oyuncularımın sahada olmasını istiyorum. E, bildiğim kadarıyla teklifler var ve şu anda sıkıntılı bir e, Durumdayız e, finansal açıdan. Çünkü yeni oyuncuları alabilmek için e, limit açmamız gerekiyor. E, bu durumda da yöneticilerimiz böyle bir karar aldı. Samet'le ilgili Samet'e çok teklifler var. E, çok arayan soran oluyor ama Samet e, şu an bizim için önemli bir oyuncu. Ben onun gitmesini istemediğimi e, başkanımızla paylaştım. Şu an için Samet bizimle. Onun dışında başka soru atlamadım değil mi?
Karol'la parantez açabilir miyiz?
Evet.
Işık görürsem oynatırım demişsiniz Fenerbahçe maçı.
Evet, Karol'le az önce de bir toplantı yaptım. Ee, aslında bizimle beraber olmak istiyor. Ee, bu beni çok mutlu etti. Ee, arkadaşlarıma yardım etmek istiyorum diyor. Ee, evet, çok güzel. Ben de onu çok görmek istiyorum. Ee, ama eğer fiziksel açıdan hazır değilse ve ileride bize bir sorun teşkil edecekse de e, o riske giremeyebilirim. Ama şu anki görüntü çok olmak istiyor bizimle beraber. Muhtemelen de öyle olacak. Çünkü en nihayetinde oyuncunun bu isteğine e, tabii de olumlu cevap vereceğiz.